Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldin reis.
Hoş gördük.
Ne haber abi?
İyidir koç.
Ne var ne yok reis. Sağda solda resmini görüp hasret gideriyorduk. Şükür kavuşturana. Meşhur olunca artık bize bakmazsın değil mi? Ha, hakikat ne iş? Amcalar seni niye çok seviyor? Sen teşkilat işlerini bırakalı çok olmadı mı?
Ben biliyorum. Kenan Evren ülkücülerin beyin takımını içeri alın demiş. Sonra tek tek bakmışlar, bu beyin olsa olsa Kürşat'ta vardır demişler.
Bırakın Mavra'yı, konuşmamız lazım. Çay yok mu?
Olmaz mı abi? Hemen getireyim.
Bize de getir ha.
Tamam.
Cabbar'dan haber var mı?
Pasaport bekliyor. O boyla dışarı çıksa hemen enselenir. O yüzden hep küçük bir gecekonduda cezalı çocuklar gibi camdan dışarıyı seyrediyor.
Vay koca Cabbar'a bak.
Bir daha böyle bir şey olmayacak Cemile. Kesinlikle bir daha böyle bir şey olmayacak.
Bir süre yalnız kalıp düşünmek istiyorum.
Bak, ben panikledim. Dengem bozuldu, dengemi kaybettim, anlıyor musun? Sen herkesi anlamaya çalışırsın. Bu sefer de bir kez de beni anlamaya çalış. Bir an kendini benim yerime koy ya.
Eğer böyle yaparsan bir daha yüzüne bakmamam lazım. Hala kendini haklı görmeye çalıştığına inanamıyorum. O çocuğu anneannesine ben kendim götüreceğim, o kadar. Ne var? Hadi vursana yine. Vur. Hadi.
Cemile, lütfen böyle yapmayalım. Ben canavar falan değilim. Herkes hata yapabilir. Tamam, ben de bir hata yaptım. Tamam, hayvanlık yaptım, kabul. Ama bak, bir daha olmuyor. Peki Cemile. Sen yalnız kalmak istiyorsun. Ben de bunu anlayışla karşılıyorum. Kabul ediyorum. Ama lütfen evden ayrılma, olur mu? Ben buna dayanamam. Ben gider ortak evde kalırım. Şimdi çıkar birkaç parça eşyamı alırım. Sonra da bu geceden itibaren orada kalmaya başlarım, olur biter.
Orada kalamazsın.
Niye? Niye kalamıyorum orada? <laughs> Sen nasıl kaldıysan ben de kalırım.
Geceleri soğuk oluyor, hem rutubet de var.
Bırak soğuğu filan şimdi. Ben başımın çaresine bakarım. Gider bir elektrik sobası alırım. Bir şey yaparım işte.
Herkesin bu durumdan haberdar olmasını istemiyorum ben.
Bırak şimdi herkesi Cemile ya. Sanki umurumdaydı. Herkes önce kendine baksın.
Olmaz. Zaten şimdilik ayrı yerlerde kalmamıza gerek yok. Ayşe yarın gidiyor nasıl olsa. Sen misafir odasına idare edersin.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Aa, sen nereden çıktın?
Yıldız ne alemde diye merak ettim. Telefonla da sormak istemedim, dinleniyordur falan.
Yok, daha haber yok. Annemler konuşmaya çalışıyor. <clears throat> Asiye nerede?
Ayşe ile beraber bulaşık yıkıyorlar. Bursa'ya ne zaman gidiyorsunuz?
Yarın sabah.
Hı. Yalçın da geliyor mu?
Yok. Hayır, gelmiyor.
İstersen ben gelebilirim seninle.
Yok canım, hiç gerek yok, sağ ol.
Dudağına ne oldu?
Ya bir uçuk çıkmıştı. Ben de iyi bakamadım. Biliyorsun biraz hassas cildim. Engin nasıl?
Nasıl olsun? Her zamanki gibi tek ayağının üstünde 40 yalan. Aramız hala limoni. Biliyor musun o gece kimin neymiş?
Kimle?
Sinem'le.
El mankeni Sinem'le.
Evet. Tahmin etmiştim biliyor musun? O kız ne zamandır bizimkine yeşilleniyor. Ben niye çekiyorum ki bu herifi ya?
Çünkü ona aşıksın.
Ya bunun böyle bir ilacı falan yok mu böyle? Alacaksın ve kurtulacaksın. <laughs> Böyle hop otur hop kalk.
Ama o da seni seviyor biliyorsun.
Biliyorum. O da nasıl sevmekse. <laughs> Sabahtan beri arayıp duruyor, yarış var.
Git işte sen de.
Henüz karar vermedim. <laughs> Belki giderim, bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Neyse ben kalkayım. Bak Yıldız'dan haber alırsan.
Tamam, haber veririm.
Tamam hadi biraz. Hadi görüşürüz.
Sorumluyu aradım. Senin için Almanya'dan bir işçi pasaportu ayarlamışlar. Fotoğrafların yanında mı?
Getirdim, getirdim.
Bugün verirsek yarın hazır olur pasaport.
Tamam.
Hiç vakit kaybetmiyorsun. Hemen yarın akşam Edirne'ye doğru yola çıkıyorsun. Öbür gün sabah bir işçi ailesi seni arabasına alacak, Kapıkule'den geçiş yapacaksınız. Sonra da ver elini Almanya.
Oraya gidince seni bekleyeceğim biliyorsun.
Tamam tamam. Önce seni bir çıkaralım da.
İki tane kız kardeşim var benim. İkisi de lisede okuyor. Gerçi biz onları İmam Hatip Lisesi'ne vermeyi düşünüyoruz ama öncelikle askeri yönetimin tavrını görmek istiyoruz. Sahi sen fakülteyi bitirdikten sonra ne yapacaksın?
Mesleğimi edebiyat öğretmeni olacağım. Tabii babam müsaade ederse.
Hükümet bununla ilgili bir genelge yayınladı. Başörtülü memurlara soruşturma açılıyormuş. Bunu duydun mu?
Yo, duymadım. Zaten suçlu suçsuz herkesi tutukluyorlar.
En azından geceleri dışarı çıkabiliyoruz ama. Sezai Karakoç'un Diriliş Nesli'nin Amentüsü'nü okuyorum.
Sezai Karakoç'u hiç okumadım.
Sahi mi? Ama çok popülerdir bu ara.
Necip Fazıl'ı okudum ama.
O da iyidir ama... Sezai Karakoç'u mutlaka okumalısın. Yani ben sana tavsiye ederim. İstersen sana kitaplarını da alabilirim.
Bu durum geçici değil. Bütün alışkanlıklarınızdan vazgeçin. Mustafa Pehlivanoğlu'nu astılar. Gördünüz. Bunlar durmayacak. Komünistlere vurdukları kadar bize de vuracaklar. Başbuğ içeride. Muhsin Başkan saklanıyor. Teşkilat diye bir şey kalmadı. Herkes kendi başının çaresine bakacak.
Kaçakları anladık. Ya içeridekiler? Onlara kim sahip çıkacak?
Galip abi avukatları örgütlüyormuş. Aslında o kadar da sahipsiz sayılmayız. Ama davanın açılması en azından bir yılı bulur. Bu süre zarfında da kimseyi bırakmazlar.
Ulan biz bu devlet için kanımızı dökmedik mi? Bize yaptığına bak. Tüküreyim bu devletin içine be.
Bu baskı geçici değil. Önleminizi alın. Dikkatli olun.
Beyler, Pol birli polisler komünistleri, Polderliler de bizimkileri işkenceden geçiriyor. Anlayacağınız ite ite kırdırmaya devam ediyorlar.
Kardeş, geç bunları. Reisi duymadın mı?